Gate.io borsasına üye olmadıysanız açıklamadaki linke tıklayarak ya da şu an sağ çıkan video kartına tıklayarak 5 dakika içinde hesap kurulumu yapabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, Coinedu TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gate.io borsasında sizlere VIP seviyem kısmından bahsetmek istiyorum. Ama öncelikle Gate.io borsasına üye olmadıysanız açıklamadaki linke tıklayarak 5 dakika içinde hesap kurulumu yapabilir ve kimliğinizi doğrulayarak para yatırmaya başlayabilirsiniz. Buradan profilim kısmından VIP seviyem kısmına geliyoruz. Biraz aşağı indikten sonra burada kademeleri görebiliyorsunuz. VIP 1, 2, 3, 4, 5. Burada VIP 16'ya kadar gidiyor. Nasıl VIP 1 olabiliriz? Burada gördüğünüz üzere 3 tane seçenek var. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü de bu. VIP 1 olmak için 1.5 Bitcoin ya da 20 Gate Token 30 günlük hacminde işlem yapmanız gerekiyor. Yani elinizde tutmanız gerekiyor. Ya da 100 Gate Token ya da yalnızca toplam varlıklardan hesabınız toplam değeri 0.05 Bitcoin değerinde olmalı. Gelelim VIP 2 kısmına. Aynı şekilde 3 Bitcoin ya da 50 Gate Token. Eğer bunları da yapamadın, sadece GT varlığınız 100 Gate Token ya da yalnızca toplam varlıklar hesap değeri. Buradan yine aynı şekilde 0.1 Bitcoin tutarak elinizde 30 günlük hacminizde bunları yapabilirsiniz. Bu böyle VIP 16 seviyesine kadar gidiyor. Peki bu VIP bizim ne işimize yarıyor? Hemen buradan Gate.io kısmından Startup kısmına geliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi ön ısıtma olan şeklinde buraya tıklıyoruz. Buradan VIP 1 olarak buradan bu etkinliklere katılabiliyorsunuz ve VIP seviyenize göre burada şansınız daha çok artıyor. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.